Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aslanları kontrol edeceğiz. Aslanlarımız çok tehlikelidir. O yüzden onlara yaklaşmamalıyız. Ama ben aslanlarla konuşabil yok. Onlarla ilgilenebildiğim için ben size aslanların nasıl olduğunu anlatacağım. Evet, hadi başlayalım bakalım. Aslancım, senin ne sevdiğini ben biliyorum. Et seversin ama çiğ et, çünkü aslanlar her şeyi yer demiyorum ama aslanlar çoğu zaman et yer, çiğ et yerler. Ve onlar çok tehlikelidirler. O yüzden onlara yaklaşmamalıyız. Değil mi arkadaşlar? Oy, abucu bucucu çok seviyorum ben bu aslanı. Çünkü çok akıllı artık. Ben, bana yaklaşmıyor ve korkutmuyor beni. Ve bazenleri benimle oyun oynuyor. Bakın. Çok güzel kükredi değil mi? Hadi bakalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz. Hayır, sizin için bir parıltı yapacağım. Hadi bakalım. Hop. Aa, aslan uçtu. Eyvah, pırıltı yaptım, aslan uçtu. <laughs> Gel buraya aslan. Nereye kaçıyorsun sen? Aferin sana, hadi bakalım. Kalp göndermeyi unutmayın bana. Hop hop hop. Görüşürüz.